Kendisiyle oyundaki rolü hakkında görüşeceğiz.
Tamam.
Oyununuz hakkında birazcık konuşabilir miyiz?
Şimdi oyunumuzu biraz önce herhalde Hakan Altıner size yönetmenimizle konuştunuz.
Hı hı. Yönetmenimizle konuştuk.
Uyguladı. Benim buradaki oynadığım rol eski bir İstanbul hanımefendisi diyelim.
Hanımefendi.
Görmüş geçirmiş, eşini kaybetmiş, tek kızı var, tek kızına yoğunlaşmış. Fakat biraz baskın bir tip, biraz otoriter bir tip. O nedenle yalnızlığın da verdiği bir şeyle, gerginlikle kızına dört elle sarılmış. Bir de bir tek hayatı var. Arabası onun özgürlüğü, arabasıyla işte özdeşleşmiş diyelim, bütünleşmiş, onunla vaktini geçiren, hayatını geçiren bir hanımefendi.
Hanımefendi.
Günün birinde bir kaza yapıyor ve kızı da annesini koruma amaçlı ona bir şoför tutmak istiyor.
Hı hı.
Fakat bu hanım, yani Neveser Hanım, benim oynadığım rol, diyor ki benim özgürlüğüm elimden gidecek, bu benim hatam değil, eski arabam eski, o nedenle bu hatayı yaptım.
Kaza yaptım.
Onun için bu bana şoför bulmana izin vermeyeceğim senin diyor. Bunun mücadelesi.
Hı hı.